O zaman 9. Kısadan Hisse Kısa Film Festivalimizin kapanış töreni ve aynı zamanda ödül törenine hepiniz hoş geldiniz.
Efendim merhabalar, hayırlı akşamlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki geldiniz, bizleri mutlu ettiniz. Heyecanlıyız, mutluyuz, gururluyuz. Dile kolay, 9. yılımızdayız. Arkada çok büyük bir emek, çok büyük bir özveri var. Açılış akşamında da ifade etmiştim. Genç, dinamik bir ekiple çalışmanın verdiği ilk günkü heyecanımızla, ilk günkü özverimizle yolumuza devam ediyoruz. Başka bir festival olduğumuzu iddia ettik. Bunun altını doldurmak her zaman bizi zorladı. Ama geçirdiğimiz bir haftalık zaman diliminde gördük ki özellikle hem nicelik hem nitelik açısından gelen izleyicilerimiz, konuklarımızın festivale olan ilgisi ve göstermiş oldukları teveccüh bizleri çok mutlu etti. O yüzden gururlu bir şekilde söylemek istiyorum ki başka bir festival olma iddiasının altını doldurabildiğimizi düşünüyorum ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Filistin'de yaşanan şey, yaşanmaya devam eden şey, Lübnan'a sirayet eden şey ve aslında sınırımızda olan şey belki de bitmeyecek bir şey. Bu hassasiyeti devam ettirmek gerektiğini düşünüyoruz. Onun için de çalışmalara devam edeceğiz. Çabamız da bu yönde. Hepinize teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Genç kardeşlerime de gerçekten son kez o alkışı da onlar almış olsunlar. Hepsinin eline sağlık, emeğine sağlık.
Bizi bu genç ekibe dahil ettiği, başka bir festival sürecine dahil ettiği için festival başkanımıza teşekkür ediyorum. Yolu açık olsun. İstikrarlı olmak zordur. Hem de üzerine katarak devam etmek. Festivalin sonraki yıllarını heyecanla bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Gençleri geleceğe doğru hazırlayın. Çünkü o anı yaşayacaklar ve bu işi en iyi yapacak olan siz sanatkarlar olduğu kanaatindeyiz. Bize düşen görev neyse bunu yerine getirmek boynumuzun borcudur diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Çalışma kurulu üyeleri.
Bu işin merkezinde olan Aşkın Özcan kardeşime emeklerinden ötürü teşekkür ediyorum. Ve herkese iyi akşamlar diliyorum.
Hacı Bayram Veli'nin bir şiiri var. Der ki, Nagihan ol şehre vardım. Ol şehir yapılır gördüm. Ben dahi bile yapıldım. Ta şu toprak içinde. Ben senaryoları ve filmleri Hacı Bayram Veli'nin bahsettiği kentler gibi görüyorum ve bu festivalde bu kentleri denemek için bizi seçen Kısadan Hisse ailesine çok teşekkür ederim. Var olun, sağ olun.
Yönetmen ve senarist olan dostları. Yani çok şaşırdım. Çok güzel bir şey bu yaşta. Maşallah. Hayırlı uğurlu olsun. 10. yılda görüşürüz inşallah.
Sahnede konuşmayı sevmiyorum ama festivalin parçası olmaktan dolayı çok mutluyum. Özellikle Aşkın Bey'e, Abdülhamit Bey'e ve tüm genç arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Tabii böyle bir başarılı festival başlamış ve yoluna devam ediyor ve devam edecek. Biz de hasbelkader bir yerden katıldık. Aynı yolun yolcusu olmaya başladık. Bütün emeği geçenlere, herkese teşekkür ediyorum.
Çok adil bir festival gerçekleştirdikleri için, buna da bu kadar yakından tanık olma fırsatı verdikleri için Abdülhamit Hoca'ya, Aşkın Özcan Hoca'ya teşekkür etmek istedim. İyi akşamlar diliyorum.
Sevgili kardeşlerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle ve en çok gereksinim duyduğumuz duygu, şefkat duygularıyla selamlıyorum. Ne yazık bugünler karanlık bir kuşaktan geçiyor. Ama her gecenin bir sabahı vardır ve ben inanıyorum ki Orta Doğu'daki bu karanlık günler güneşle pırıl pırıl aydınlanacak. Geçecek bu. Festivali kompliman olarak değil, beni tanıyanlar bilir. Yani kırmadan, üzmeden eleştiririm de, hayır. İçinde bu yakınında olduğum festivallerin, bugüne kadar gelen festivallerin en başarılıları içine girmiştir bu festival. Gerçekten.
Festivale çok teşekkür ediyorum. Öncelikle çok iyi filmler izledim. Çok genç yönetmenler, geleceğin yönetmenleri bence içlerinde onların. Ayrıca çok genç bir ekip, herkes söylüyor burada. Umut dolu gençler. Bizim geleceğin, Türk sinemasının geleceğinin gerçekten Farklı yollar ve farklı bakış açılarıyla eşrefi mahlukat olan insanın değerlerini daha da öne çıkaracak işler yapacaklardır. Bu konuda hiç kuşkum yok. Herkese çok teşekkür ediyorum. İyi bir çalışma oldu benim için de. Kazananlara ve kazanmayanlara başarılar.
Post Mekan markamızla genç arkadaşlarımıza kurgu desteği verme açısından büyük mutluluk duyuyoruz. Aşkın Hoca'ya ve Abdülhamit Hoca'ya da teşekkür ediyorum. Böyle bir programa bizi davet ettikleri için çok teşekkürler.
Zor imkanlara dahilinde bile hep birlikte omuz omuza vererek ülkemize daha yeni teknik ürünleri nasıl getirebiliriz yoluna baktık ve getirdiğimiz ürünleri de daha iyi kullanma yollarında da ülkemize yurt dışından operatörleri davet ederek onları ağırlayarak ve çok değerli kardeşlerimin yetişmelerine imkan verdik. Ve şu anda onlar Türkiye'de benim gurur kaynağım, dikili ağaçlarım oldular.
Bu sene festivalde babama yer ayırdıkları için ve bizi davet ettikleri için Kısadan Hisse Film Festivali'ne teşekkür ederim.
İyi akşamlar. Dolu dolu bir festival geçmiş izlediğimiz gibi. Bu festivalde jüri olarak yer almak çok öğreticiydi, çok keyifliydi. Aynı zamanda Ahmet Uluçay anısına düzenlenen bu yılki festivalde jüri olarak beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Festivale çok teşekkür ediyorum emeği geçen tüm arkadaşlara. Malum son dönemde kısa film, kısa metrajlı yapımlar çoğu ülkemizin lokomotifi olarak görülen festivallerde arka plana itiliyor, görmezden geliniyor. Kısadan ise bu anlamda tamamen buraya yoğunlaşmış ve bence hakkıyla da bunu yerine getiriyor. Gerçekten başka bir festival. Çok teşekkür ederim emeği geçen herkese.
Başka bir festival.